Anne babanın sözü dinlenir ve anne babanın hakkı ödenmez. Fakat anne babanın sözü nereye kadar dinlenir? Bunun bir sınırı olmalı. Efendimiz Aleyhisselam Buhari hadisinde buyuruyor ki: La ta'ata li mahlukin fi ma'siyetil halik. Yaratan Allah'a isyan hususunda hiçbir yaratılmışa itaat edilemez. Bu anne baba dahi olsa. Eğer söz konusu yaratıcıya isyansa anne baba emretse, istese dahi dinlenmez, itaat edilmez. Ama onun dışında dinlenir. Hazreti Esma, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın kızı geliyor Peygamber aleyhissalatu vesselama, diyor ki ya Resulallah, annem henüz Müslüman olmadı. Annem geliyor benim yanıma ve benden iyilik istiyor. Ona ikramda bulunmamı, ona yardımcı olmamı istiyor. Ama Müslüman değil. Ne yapayım? Efendimiz buyurdu ki İslamiyet'le alakalı meselelerde onu dinleme. Yani namazı kılma, Muhammed'i terk et aleyhissalatü vesselam derse onu dinleme. Ama onun dışında sana ne diyorsa yap. Yani bir insanın anne babası gayrimüslim dahi olsa ona iyilikten geri kalmamalıdır. Yine bunun en güzel örneklerinden birisi de Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'tır. Resulullah Aleyhisselam'ın dayısının oğludur. Ona genç yaşta iman edenlerdendir. Herkes Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Bir şey istiyor, bir şey soruyor. Bir şey istemek ya da bir şey sormak için onun huzuruna gelenler Efendimiz'e şu sözü söylüyorlar. Fedâke ebi ve ummi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Herkes bu sözü söylüyor Peygamber Aleyhisselam'a. İman eden herkes. Ama Uhud günü Peygamber Aleyhisselam bir ateş çemberinin içinde kalıyor ve Okçular Tepesi'nden karşıya Uhud Dağı'na doğru gidiyor. Orada bir mağaranın, küçücük böyle bir mağaranın, bugün hala var o. Peygamber Aleyhisselam oraya sığınıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas çok iyi bir ok atıcısı. Tam bir usta. Efendimiz Aleyhisselam'ın peşine 20 kişi kadar düşmüş. Peygamber Aleyhisselam'ı arkasına alıyor. O 20 kişi ok fırlatıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas tek başına mücadele ediyor. Peygamber Aleyhisselam Sa'd'ın arkasında karşıdan gelen okları alıyor ve uzatıyor. Sa'd'a bir ara topladığı okları Sa'd'a doğru uzatırken Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki: İrmi ya Sa'd fedâke ebi ve ummi. Al bu okları at ey Sa'd, anam babam sana feda olsun. Herkes ona söylerken Efendimiz Aleyhisselam bu sözü Sa'd bin Ebi Vakkas'a söylüyor. Anam babam sana feda olsun. Bu sözü Bir kişiye daha söyleyecek. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh, halasının oğlu, Hazreti Safiye'nin oğlu. Başka da kimseye bu sözü söylemeyecek Peygamber aleyhisselam. Hazreti Sa'd iman ettiğinde annesi anlıyor bir şeylerin değiştiğini. Sa'd'ın hayatında bir şeyler değişiyor, hali hareketi değişiyor, öğreniyor Muhammed Aleyhisselam'a iman ettiğini. Hazreti Sa'd annesine karşı aşırı düşkün. Annesi de bu düşkünlüğü kullanmak istiyor ve güneşin altına geçiyor. Güneşin altında beklemeye başlıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh yalvarıp yakarıyor. Anne yapma, etme. Annesi diyor ki, bakıyor ki Sa'd böyle titriyor, vicdan yapıyor. Şayet diyor Muhammed'i terk etmezsen, onun dinini terk etmezsen o zaman bu güneşin altında oturacağım. Hiçbir şey yemeyip içmeyeceğim ve bu güneşin altında can vereceğim. Ben bu olayı sen onu inkar ettikten sonra bırakacağım. Öyle deyince Sa'd bin Ebi Vakkas'ın böyle beyninde şimşekler çakıyor. Evet, anasına düşkün ama Resulullah'a daha düşkün. Annesine dönüyor ve diyor ki anne, bir değil 1000 tane canın olsa, her gün bir tanesini versen yine de ben bu dinden vazgeçmeyeceğim. Anne babaya itaat farz ama isyan olmamak koşuluyla. Anne babasının kalbini kıran her insan ibadet etmekten dolayı ip kadar kalsa bile Allah'ı memnun edemez. Cennetin kapısını açamaz. El cennetu tahta akdamil ummahat. Cennet anaların ayakları altında, cennetin kapısının anahtarının dişlerinden bir tanesi de budur. Anne babaya itaat, anne babayı razı etmek. Bir Kabe'ye bakmak ibadettir, bir Kur'an'a bakmak ibadettir, bir de sevgiyle, muhabbetle kişinin anne babasının yüzüne bakması ibadettir. Anne baba kişiye hakkını helal etmedikçe cennet yüzü göremez, Allah muhafaza eylesin. Anne babasına isyan edip baş kaldıranlar, onlarla şeytan arasında cehennemin tabakaları var ya, bir derece vardır sadece.